Atamızın çizdiği yoldan bağımsızlığa doğru açılan bir penceredir Cumhuriyet. Uçsuz bucaksız bir ovada tek bayrağın altına toplanmaktır. Bir kuşun kanadında özgürce süzülmek, uçmaktır Cumhuriyet. Yıkıntıların arasından kocaman bir ülke yaratmaktır. Geçmişin karanlığından sıyrılıp geleceğin aydınlığına koşmaktır Cumhuriyet. Düğünlerde, bayramlarda, omuz omuza, el ele coşmaktır. Azimdir, kararlılıktır, yılmadan çalışmak ve başarmaktır Cumhuriyet. Bilimdir, sanattır, spordur ve aydınlık geleceğimizdir. Bizler, yani yüreği Atatürk sevgisiyle dolup taşan eğitimciler, öğrenciler, anne ve babalar, Cumhuriyet bayramlarını atamızın ve onun silah arkadaşlarının aziz hatıralarını anmak için bir fırsat olarak görüyoruz. Eğitim çınarımız, Cumhuriyet Kadını Jale Tezer Başkanlığında Jale Tezer Okulları olarak atamızın bize işaret ettiği yolda, bilimin, fennin ve aklın yolunda azimle çalışmaya devam ediyor olacağız. Biliyoruz ki atamızın en büyük hayali çağdaş medeniyetler seviyesinde onlarla rekabet edebilecek bir toplum inşa edebilmekti. Bu vizyonun gerçekleşmesinde lokomotif olarak okulları görürdü. Bizler de atamızın bu hedefi doğrultusunda öğrencilerimizin hem ülkemizde hem de dünyanın en saygın üniversitelerinde eğitim görmeye hak kazanıyor olmalarından dolayı büyük bir mutluluk duyuyoruz. Yürekleri Cumhuriyet ve Atatürk sevgisiyle dolu öğrencilerimizin edindikleri bu yüksek nitelikli eğitimi, atamızın vizyonunu hayata geçirmek üzere ülkemizin faydasına sunacaklarından eminiz. Cumhuriyeti eğitim yaşatacaktır vizyonu ile yola çıkan Jale Tezer Okulları olarak bu duygu ve düşünceler ışığında bundan 100 yıl önce tüm zorlukları aşarak bizlere bağımsız bir cumhuriyet hediye eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını bir kez daha saygı ve minnetle anıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Nice 100. yıllara.